Efendim, bu haftaki sağlık köşemiz için sizlere Kıbrıs'tan seslendik. Günümüzde artık fazlasıyla yaygınlaşan tüp bebek merkezlerinden bir tanesine uğradık ve sizler için en önemli bilgileri ekranlarınıza getirdik. Hep birlikte izliyoruz. Evet efendim, Kıbrıs'taki turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Lefkoşa Tüp Bebek Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Doktor Mehmet Emin Kaptan var. Hocamdan bugün çok önemli bilgiler alacağız. Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hocam, öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Mehmet Emin Kaptan. 1966 Lefkoşa doğumluyum. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. İhtisasımı Doktor Zekai Tahir Burak Kadın Hastanesi'nde yaptım. 1995 yılından beri kadın doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. 2006 yılında Tüp Bebek Merkezi'ni kurdum. 2012 yılında Tüp Bebek Merkezi'ni daha önceden kurmuş olduğum Kadın Sağlığı Merkezi bünyesine taşıdım. Bünyemizde 15 çalışanımız, bunlardan 2 tanesi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, geriye kalan arkadaşlar embriyolog, hemşire ve diğer çalışanlarımızdır. 2012 yılından beri Tüp Bebek Merkezimizi çalıştırmaktayız.
Evet hocam, kliniğimizde hangi işlemler yapılıyor?
Kliniğimizde yumurta donasyonu, sperm donasyonu, cinsiyet seçimi ve bunların en başında da normal IVF, normal tüp bebek işlemi yapılıyor.
Bu yumurta donasyonu dediğiniz yumurtalık dondurma olayı mı?
Yok efendim, yumurta donasyonu yumurtası olmayan bayanlara yapılan bir işlem. Yumurtası olmayan geç yaşta evlenen anne adaylarının kocalarının spermleriyle birleştirilip yapılan bir işlem yumurta donasyonu, oocyte donation dediğimiz hadise. Sperm donasyonu da spermi olmayan baba adaylarının başka bir spermle, sperm bankasından alınan bir spermle birleştirilip embriyonun oluşturulup anne rahmine yerleştirilmesi işlemi. Cinsiyet seçimi ise PGD yani FISH metodu dediğimiz bu metotla yapılan ve cinsiyetini de belirlediğimiz embriyonun, yani kız mı ister erkek mi ister onu belirlediğimiz bir işlemdir.
Peki bu kesin sonuç veriyor mu?
Kesin sonuç veriyor tabii ki. Kesin sonuç veriyor tabii.
Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz artık tıpta yok yok, değil mi hocam? Evet. Peki hocam, bunun belirli bir yaş sınırı var mı tüp bebek? 20 yaşındaki bir insanda yaptırabilir mi yoksa belli bir yaşa ulaşması gerekiyor mu?
Yok, yani yaş sınırı yoktur. İstediği yaşta yapılabilir yani. Tüp bebek işlemi istediği yaşta yapılabilir.
Kaç kez deneme şansımız var?
İstediği müddetçe deneriz.
Değil mi? İstediği müddetçe yapılabiliyor.
Evet, evet. Ne kadar erken olursa hem maddi olarak iyi hem de manevi olarak iyi.
Hocam, merak edilen bir şey daha var. Donörlere hangi tahlilleri yapıyorsunuz?
Şimdi rutin olarak donörlerimize hepatit B, hepatit C, HIV, sifiliz yani frengi denilen halk arasında, bir de bizim memleketimizde çok yaygın olduğu için talasemi testini, Akdeniz anemisine bakıyoruz.
Bunlardan birisi varsa engel mi tüp bebeğe?
Çok büyük engel. Kesinlikle ve kesinlikle donör olarak kullanmıyoruz onları.
Peki hocam, size göre son zamanlarda neden bu kadar çok tüp bebek yayıldı? Eskiden bu kadar yoğun değildi. Şu an çok daha fazla var.
İnsanlarımız geç evlenmeye başladı. Bu nedenden dolayı. Herkes kariyer peşinde koşturuyor. Bu nedenden dolayı.
Tabii benim gibi şehir şehir gezip kariyer yapacağım diye, çalışacağım diyen insanlar çok.
Bir an önce evlenin ve çocuk yapın. Yoksa bize geleceksiniz.
<laughs> Neyse, artık sizi tanıdım. Nasıl olsa size geldiğimde Allah'ın izniyle kesin bir sonuç alacağımı zaten biliyorum.
Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Peki hocam, şuna dönmek istiyorum. Yumurta dondurmada siz, merkezinizde yapılıyor. Bu yumurta dondurma olayını ne kadar süre, mesela ben bugün geldim yaptırdım, ne kadar süre sonra kullanabiliyorum?
Şimdi bizim 2007 yılında dondurduğumuz yumurtaları biz kullanabiliyoruz şu anda, onu söyleyeyim size. Ki 2007 yılında yeni çıkmıştı. Şimdi daha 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 yeni teknikler vardır. Yumurta dondurma ve yumurta çözme işleminde bayağı başarılıyız biz ve ilk merkeziz Kıbrıs'ta yapan yumurta dondurma işlemini. Yumurta dondurma işlemini de biraz önce dediğimiz gibi geç yaşta evlenmeye karar veren bayanlar için uygulanması gereken bir işlem. 35 yaşından sonra yumurta rezervi, yumurta stoku bittiği için bayanların, bu nedenden dolayı muhakkak şey yapmak lazım. Yani yumurta dondurup bu yumurtaları evlendiği zaman kullanmamız lazım.
Bunun için de size başvuru yapabiliyoruz zaten. Peki hocam, Kıbrıs'ta birçok yerde tüp bebek merkezine rastlayabiliyoruz. Ama bizim Kıbrıs'ta yaptığımız araştırmalar sonucu biz zaten şu an buradayız. Sizin metinizi çok duyduğumuz için buradayız. Sizi diğerlerinden ayıran faktör nedir? Çünkü biz kime sorsak sizi gösterdiler. Kime sorsak sizi gösterdiler ve onun için biz de sizinle çekim yapmak istedik. Sizi diğerlerinden ayıran en büyük özelliğiniz nedir sizce?
Şimdi laboratuvar ortamımız, ameliyathane ortamımız kesinlikle ve kesinlikle CE standartlarına uygun bir şekilde inşa edildi, yapıldı. En önemlisi bu. Ama bunun yanında benim kendi kişiliğimin etik olarak çalışmam, kanunlara uygun çalışmam bizim tercih sebebi olmamızın en başında gelen nedendir.
Buna bir ek bir şey daha var. Ben hocam söylemedi. Ben hemen size söylemiş olayım. Efendim hocama başvuru yaptığınızda hocam sizin uçak biletinizi, konaklamanızı, havaalanından transferinizi, otelinizden kliniğe, merkezimize transferinizi, her türlü şey merkezimiz tarafından karşılanıyor.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Bu da çok önemli bir müşteri memnuniyeti aslında.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Bundan da eminim ki yurt dışından gelen müşterileriniz
Evet. İngiltere'den, Fransa'dan, oradan çok hastalarımız geliyor. Avrupa'dan da bizim hastalarımız geliyor. Türkiye'den büyük bir çoğunlukla geliyor ama ne mutlu bize ki hem Türk vatandaşları Avrupa'da yaşayan hem de Avrupa vatandaşları bize geliyorlar.
ki Avrupa'da ve Türkiye'de de yaygın bir şekilde yapılmasına rağmen.
Ve hastamız oluyor. Evet, hem ücret olarak hem de sıra onlarda çok ileriye atıldığı için bu nedenden dolayı Avrupa'dan da bize hastalarımız geliyor.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Kadın erkek değerlendirmesi nasıl yapılıyor? Kadına ve erkeğe ayrı ayrı değerlendirmeler yapılıyor.
Tabii ki önce biraz önce de bahsettim zaten. Sperm faktörü var mı yok mu ilk müracaatlarında bize hastalar yapılıyor. Eğer sperm faktörü varsa male faktör var diyoruz. Eğer yoksa zaten kadına yöneliyoruz. Kadının yumurtalıklarını inceliyoruz. Hormon tahlillerini yapıyoruz vesaire.
Bu süreç ne kadar sürüyor peki? Öncesi?
Yani hemen muayenede belli olur zaten.
Ha, belli oluyor hemen.
Muayenemizi yaptığımız zaman, gerekli hormonal tahlilleri istediğimiz zaman yani uzunca bir sürece gerek yoktur. Hemen hallediyoruz. Yani hemen bakıp değerlendirip ona göre işleme koyuyoruz, evet.
Hemen işleme koyuyorsun. Hocam merak edilen çok önemli bir soru da var ki kanser hastaları da ki maalesef şu an günümüzde çok yaygın bir hastalık haline geldi. Kanser hastaları da tüp bebekten faydalanabiliyorlar mı?
Şöyle söyleyeyim size, eğer bir bayan lösemi veya diğer kanser türlerinden birine yakalandıysa bunlara tedavi sonrasında veya tedavi öncesinde yumurta dondurma işlemi yani oosit freezing'i muhakkak öneriyoruz. Kaç yaşındadır mesela, 25-30 yaşındadır bir bayan. Yumurtasını dondurup o tedaviden sonra, kanser tedavisinden sonra yumurtalıklarında yapılacak zarardan etkilenmemesi için o yumurtaları donduruyoruz. Ondan sonra biz o yumurtaları kendisinin rahmi içerisine gerekli in vitro fertilizasyon işlemlerini yaptıktan sonra enjekte ediyoruz.
Misafirperverliğiniz için de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.